Hülya Hanım, Yasin Kartoğlu Başakşehir Belediye Başkanı deyince neler söylemek istersiniz?
Bizim için çok önemli bir insan. Hem Başakşehir'imiz için. Ben çok memnunum. Allah, yani biz ondan razıyız. Rabbim de ondan razı olsun.
Ben Başakşehir ile ilgili bence çok güzel çalışmaları olduğunu düşünüyorum. Ben şu anda hatta belediyenin yapmış olduğu spor salonuna gidiyorum.
Başkanımızı seviyoruz. Sağ olsun, çok güzel çalışıyor gerçekten. Halkla iç içe. Yani açılışlarımıza katılıyor, tesislerimizi geziyor, eksiklerimizi soruyor. Görevli arkadaşlar belediyeden geldiler mesela, evlerimizde sordular. Bir eksiğiniz, bir isteğiniz var mı diye. Sağ olsunlar söylediklerimizi de değerlendirdiler. Teşekkür ederiz katkılarından dolayı.
Valla genç olması bizim için çok büyük bir şans. Dinamik, genç, halkın içinde. Çok memnunuz yani her şeyden.
Her konuda yardımcı oldular. Allah razı olsun. Çok memnunum. Hükümetten de, belediyeden de Allah yer göğü razı olsun.
Biz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi, hangimiz bir kul.
Yasin Kartoğlu'nu çok seviyorum. Başakşehir'de yaşıyorum ben de zaten. Yaptığı çalışmaları falan da çok seviyorum.
Ben gayet memnunum. Başarılar diliyorum Başkan Bey'e.
Ben çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda da gençlerle çok ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü kütüphaneler, diğer etkinlikler olsun gerçekten çok başarılı ve bizim yanımızda olduğunu gösteriyor. Gerçekten teşekkür ettiğimi söylemek istiyorum.
Ne fark eder ki deli gibi sevmek.
Başakşehir'de yaşamaktan mutlu musunuz?
Mutluyum, evet. Gerçekten Başakşehir mutluluğun şehri.
Ruhumuzda.